Özel idarede çalışan, ya bizim de kardeşlerimiz var. Birileri, bunlar partinin içerisinde aktif işe gitmiyorlar.
Evet. O konulara geleceğiz.
Bunlar e, Yusuf Tanrıverdi'nin yanında geziyorlar. Şimdi bu adamlar işe gitmeden nasıl para aldı?
Evet.
Yani bu üç yüz bin Sivaslı'nın vebali Yusuf Bey'in sırtında.
Sırtından.
Çünkü onlar ön ayak oldular.
Tabii.
Şimdi daha e, farklı bir şey daha söyleyeyim. Mesela Abdullah Bey'in bundan sonra fotoğraflarını kim çekecek?
Evet.
Abdullah Güler'in. Çünkü belediye personelini görevlendiriyorlardı.
Evet.
Belediye personeli köy, ilçe bilmem nere dolaşıp duruyordu. Şimdi belediye elden gidince mevcut belediyeden de isteyemeyeceklerine göre ne yapacaklar? Diğer kurumlarda çalışan adamlardan birilerini çağıracaklar.
Özel idare. Adresi de verelim direkt.
Şimdi bunlar hoş şeyler değil.
Tabii.
AK Parti bu yüzden kaybetti.
Evet. Yıllardır bu yüzden geriye gidiyor.
Yani üç beş tane çapsız, niteliksiz, yalan söylemeyi alışkanlık haline getirmiş, kendi çıkar ve menfaatleri doğrultusunda koşan tipleri siz baş köşeye oturtturursanız bu sonuçlarla maalesef karşı karşıya kalırsınız ve bu vatandaş bu faturayı size çok ağır bir şekilde keser.
Öyledir.
Kesti de.
Şunu da ekleyeyim ben sizin söylediklerinize ilaveten. Şimdi e, böyle bir çarpık düzen varken ve işte Sivas'taki en büyük problemlerden bir tanesi işsizlik biliyorsunuz. Çok nitelikli, donanımlı, e, işte alanında iyi isimler işsiz gezerken özel idareye
Tabii ya lisans mezunu, yüksek lisans yapmış e, zehir gibi gençler işsiz geziyor.
ama e, Sivaslı olmayan e, vizyonu, çapı, e, portföyü ne olduğunu bilmediğimiz adamlar,
Ya dedikodu, fitne, fücur dışında hiçbir vasfı olmayan, ki bu dedikodu, fitne, fücurle zaten e, ilk işinden olmuştu kendisi.
evet doğru tanım. Evet.
E, aynı yapıları devam ettirdiği için de şimdi şöyle bir şey var. İl Özel İdaresi Genel Sekreterinde de demek ki e, sıkıntı var.
Problem var.
Demek ki o da kendisini AK Parti'nin buraya oturtturduğu ve onlar ne derse onu yapacağını düşündüğü bir e, zat-ı muhteremmiş.
Göz yumuyor.
O yüzden de onlar getirmişler, oturtturmuşlar. O da göz yumuyor. Yani bir personel istiyor, bir gönderiyor, iki istiyor, iki gönderiyor.
Hı.
Ya benim haberim yoktu diyemez bir de.
Ya mümkün değil şimdi Hakan Bey. E, mesela dört Eylül Belediyespor vardı işte. E, Sivas Belediyespor vardı. dört Eylül Futbol Kulübü oldu. Başkanlığını şu an AK Parti yönetiminden Mustafa Koçu yapıyor. Yani bu spor kulübünün e, medya işlerini, basın yayın işlerini bu özel idare bünyesinde çalışan Burucu A Ş kadrosundan alınan arkadaşlarımız, bizim de tanıdığımız arkadaşlarımız var. Kimse de kusura bakmasın. Bu memleketin e, söylediğiniz gibi üç yüz bin insanın hakkının olduğu bir konuyu söylemezsek ayıp etmiş oluruz. Bu isimler mesai saatleri içerisinde gidiyorlar ve bir futbol kulübünün e, çalışmalarını yürütüyorlar.
İşte evet, garip.
Bir değil, iki değil, üç değil. Sadece futbol kulübüyle de kalmıyor.
Daha basit bir şey söyleyeyim.
Seçim döneminde de gördük.
İl Özel İdare Spor'la ilgili hiç şey geldi mi? Haber.
Kesinlikle gelmedi. Uzun zamandır da gelmedi.
Ya buradan rejideki arkadaşlara da soruyorum. Geldi mi hiç gördünüz mü öyle bir haber? Enerjilerini oraya harcasınlar.
Evet.
Yani baktığımız zaman insanlar e, şunu görmek istiyor.
Amatörde bir- birçok kulübü var.
Adil,
Hakkaniyetli.
hakkaniyetli ve liyakat. Bu şekilde yapıları görmek istiyor. AK Parti bu şekilde Sivas'ta ayağa kalkar.
Hı.
Eğer aynı şekilde devam ederse AK Parti ayağa kalkamaz bu şehirde. Bak bu sohbetimizi unutmayın.
Mümkün değil.
E, genel seçimlerde bir vekil daha kaybeder.
Evet. Tablo öyle gözüküyor eğer bu minvalde devam ederlerse.
Böyle devam ederse bir vekil daha kaybeder. Belki de bir vekile düşer.
Evet.
Bunun sebepleri tamamen bunlar. Yani bir kuruma gittiğiniz zaman kurumun müdürü e, Allah'tan e, falanca filanca bakan arkamda da o yüzden ben burada oturuyorum yoksa benden çok uğraşanlar var diyebiliyor.
Evet.
E, bir diğer kurum müdürüne gidiyorsunuz, bilmem kim benim e, sınıf arkadaşım o yüzden ben burada oturuyorum diyebiliyor.
Evet.